Herkese merhabalar. Ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yufka almaya son. Hamuru yağ gibi açılan harika bir börek tarifi ile geldim. Tarifimize hemen başlayalım. 3 bağ yıkanmış ıspanağım var. Ispanakları ince ince doğrayalım. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Doğradığım ıspanakları geniş bir tepsinin içine aldım. Yarım tatlı kaşığı tuz, biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Elimle iyicene ovalıyorum. 3 adet kuru soğanı yemeklik olacak şekilde bol sıvı yağı ile kavurdum. Ispanağın üzerine ekleyerek karıştırıyorum. Daha sonra soğumaya bırakalım. Böreklik ıspanaklı iç harcım hazır. Kavurma ve haşlama yapmadık. Hamuru için 2 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı sirke, 1 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı tuz. Yumuşak, ele yapışmayan elastik bir hamur hazırlayalım. Hamuru tezgah üzerine alarak yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi 5 dakika pürüzsüz olana kadar yoğuralım. Yoğurduğumuz hamuru şöyle 2-3 dakika dinlendirelim. Daha sonra tekrardan tezgah üzerine alalım. 8 eşit beze olacak şekilde keselim.
Bezeleri yuvarlayalım. Bezeleri 5 dakika kadar dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz bezeleri tek tek un serperek oklava yardımıyla hazır yufka ebatında açalım. Sonuncu yufkamı da açıyorum. Diğer yufkaları açarak üst üste aldım. Tezgahın kenarında bekletiyorum. Tek kat yufkanın üzerine sıvı yağ gezdirelim ve her tarafına gelecek şekilde sürelim. İkinci yufkayı üzerine alalım. Tekrar yağlayalım. Diğer yufkayı da aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Hazırladığım iç harcı kenarına pay ediyorum. Olacak şekilde rulo saralım. Diğer kalan yufkaları da aynı yöntemle hazırlamaya devam edelim. Evet, iki kat yufkayı üst üste alarak katlarını yağlayalım. Harç koyalım, rulo saralım.
Hazırladığımız ruloları iki tarafından burkarak şekil verelim. Hamurlarım artık hazır. Yuvarlak fırın tepsisine fırın kağıdı serdikten sonra tam orta kısmından başlayarak gül böreği şeklinde saralım. Videodaki gibi hazırlamaya devam edelim. Evet, böreğimiz hazır. Üzeri için bir adet yumurta sarısına yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyerek çırpalım. Daha sonra fırça yardımıyla her tarafına sürelim. 170 dereceli fanlı fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Nar gibi kızaran böreğimizi hemen fırından çıkartalım.
Evet, sıcak sıcak dilimleyerek servise hazırlıyorum. Çıtır çıtır harika bir börek oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.